Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Geçen bölüm bu en son Tulak Çakalı bizim köylülere, kervanlara falan saldırıyordu. Şunu bir dövelim. Açılışımızı, siftahımızı yapalım. Otodasınız. Karşıda atlı okçu ne kadar var? elli sekiz tane var. Bu arada bu seriden sonra belki bir Kuzey serisi akar ya. Kuzey daha önce oynadım da bak. Oynamadığım bir tek Batanya kaldı. Batanya ile oynamadım. Ama Kuzey atlı okçuyla oynamak da zevkliydi. Daha önce oynamıştım. Bir seri var ama o da yarım kalmış bir seriydi. Yavaş lan. İyi dojladı ha. Vallahi iyi dojladı. Oğlum sizde ok varsa bizde de cirit balta var lan. Baksana abi bizim heriflere. Druznikler aslanlarım benim. Şu atlı okçuları temizledik mi geriye bir şey kalmayacak zaten. Nereye çekiliyorsunuz lan? Şimdi piyade ilerliyor. Beyler kalkan duvarda ilerleseniz daha mantıklı olmaz mıydı ya? Nasıl da vuramadım kimseye. Gene vuramadım. Sizin lordlarınız falan nerede lan? Gerçi bir tane lordunuz var da. Şu mu o? Kesin şudur bak. Bir de adamların arasında geziyor. Bak o vurduğum seksen dörtlük tulak olabilir. Kara kafalı olan... Kara kafalı neyse. Siyah miğferi olan tulak bak kes. Şu. Bakayım. Yok lan. Kaan muhafızıymış. Bunların şeyleri de çok iyi. Bak şu silahları var ya. Propalya mıydı? Neydi adı? Allah bir şey oldu fareyle.
Bizden de birkaç ölü var tabi ama. Kaç ölü var total? yedi. Çok. Benden bir ölmüş de. İndirin onu. Bak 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 bak. Bir saniye lan, bu bizim sancağı mı taşıyor? Oğlum bizim adamın niye şeyi gözükmüyor ya üstünde? Düşman sanıyorum. Bak şu bizim adamların üstünde yuvarlak şey gözüküyor ya. Bizim sancağın sembolü. Şu herifte gözükmüyor mesela. Bu sancak taşıdığı için de gözükmüyor olabilir belki. Yani mantıklı. Adam demiş üstünde niye duracak? Adam zaten sancağı taşıyor direkt elinde. Aslanım benim. Kıdemli varyak taşıyorum sancağı. yedi ölü bir tık fazla oldu ya. Köylüleri bırak. Bak bizim en son köylülere saldırmış puşt. Neyse dövdük bunu da. Şehrin sadakatini hızlıca bir arttırmamız lazım da. Vekillikte sadakate basabileceğimiz bir şey var mı acaba ya? Yoktur muhtemelen. Mühendisliğe basacağım bir puan daha. Mühendislik bayağı geride kaldı. Bak, bak şimdi bak. Bak şimdi bak bak. Gel gel buraya gel. Sen nereye kaçacaksın?
Stop there.
Bizim adam da yakaladı hemen burada.
Enough!
Var ya alırım. Mızrakçıyı alırım. Baltacıyı alırım. Okçuyu alırım. Yerim var mı? Var. Şu üçünü alırım. Bu ikisini de alırım. Bu üçünü de alırım. Tamam, gerisi kalabilir. Tutsakların hepsini ver. Satarız. Oo, beş yüzlük ordu geliyor. Gelsin bakalım. Sen geç içeri. Öbürü kaçtı mı lan? Ya da abim de esir almış olabilir. Sen mi aldın lan esir? Bu almış. Abim değil gerçi, bu eşimiz. Aslanım sen bir yanındakini de bana versene. Kaçmadan içeriye atalım onu da. Garnizona asker koymayacağım şimdilik.
Dur lan. Geç içeri. Tamam. beş yüzlük şimdi buraya mı kuşatacak? Gelsin bakayım hadi nasıl kuşatacak? İçeride biz varız üç yüz kişi. Harbiden kuşattı, helal olsun. E alamayacaksın ki sen burayı. Aa, surlar kırık, doğru. Bir tanesi onarılmış da. Neyse kırık olsa da alırız ki. Bir dur lan, ne batanyası be. Adamlar bizi sökecek şimdi burada. Söküp söküp takacaklar. Geliştirme kime geldi ya? Rastgele verdim geçtim. Şunu bir boş ver. Abi bizim base'de niye hiçbir şey yapılmıyor? Buglandı mı lan? Biz niye kuşatma silahı yapmıyoruz şu an? Lan başlarım şimdi bug'ına bak ha. Lan böyle iş mi olur? Ya oğlum biz niye ya, böyle şey mi olur ya? Ağzına tükürdüklerimin. Koç başınızı bir kırayım da ben sizin. Druznikler hadi aslan. Ya ben koç başına şey yapacağız diye ambush'a basacaktım. Ben mal gibi dışarıya hücuma bastım. Dışarıda bunlarla kapışılır mı oğlum? Hepsi atlı okçu bunların. Dön geri içeriye dön. Pusu yapacaktık şuradan. Pusu atacaktık. De biz niye şey yapılmıyor? Abi sur kırık diye tabii. Surun üstüne yapacağız ya normalde, evet. E bunlar biz için... Oğlum mal mısınız siz? Zaten sur kırık. Niye şey yapıyor ki bunlar kuşatma silahı falan? Ne salak adamsınız lan. Demek ki neymiş? Bir dahakine suru kırmamak lazımmış. Suru kırınca hoş şeyler olmuyor. Neyse bir taraf tamir olmuş en azından. Tek tarafı çok rahat tutarız bence. Öbür taraftan da surun üstüne çıkacaklar ama hiç önemli değil. Benim at buraya çıkar normalde ya. Şuradan zıplasam çıkmaz mısın? Hadi aslanım. Çıkar ha, dur dur. Ben buradan buradan çıkarım bak, izle. Yok çıkmayacak. Orada engel var. Normalde çıkarım da. Engel olmasa. Şuraya dayayacaklar şimdi şeyi. Koçbaşını. Kapının o- Oğlum bunlar nereden sıkıyor lan bokları? Beyler kendinizi koruyun ha. Tepenizi de koruyun. Sen nasıl düştün lan oradan?
Hepsi şimdi atlı okçu bunların. Bir sürü de okları var tabi. Hani kapıyı kırmaya da geliyor bir de oğlum. Harbi geri zekalı bunlar. Lan sur açık zaten, açık. Surda kocaman bir yarık var. Adamlar kapıyı kırmaya gelecek. Gelsinler, geçirtmeyiz ki bu arada. Bizim zaten piyadelerimiz güçlü. Kale savunmasında bizi geçemezler. Tabi okçularımız birer ikişer ölmese daha iyi olur da. Karşı taraf full şey olduğu için. Atlı okçu baksana, iki yüz tane okçu var. Ama milisleri yok işte. O okçular mecbur kılıç çekip saldırmak zorunda kalacak. Yakın dövüşte de ölecekler. Adamların lordları da okçu. Biz çok gereksiz... Allah, yanlışlıkla altta battım. Biz çok gereksiz kayıp veriyoruz yalnız şu an. Ananı avradın lan. Oğlum öldük. Adamlar otuz sekiz kişi kesti bizde. Ha yok, savunan kişi diyor. E yok, evet biz ölüyoruz şu an. Daha bir kişiyi vuramamışız ha. Gene alta battım. Alt tuşuna basarken şey yapınca. Beyler ölüyoruz beyler. Bizim bu suru geliştirmemiz lazım. Suru da bir daha kırmamamız lazım. Geçin abi kalkan duvara, bekleyin orada. O ne lan? Mızrağa bak, mızrağa. Şeyli bir de. Şeyli işte. Şekilli. Çok fena okuyorlar yalnız ha. Neyse, yapacak bir şey yok. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Adamları aşağı çeksem ben geride savunsak daha mantıklı. elli asker var zaten. Gelip ölecek ki şimdi onlar. O elli tane piyade çıktı mı surun üstüne? Ama işte okçular bizim adamları indirecek, o sıkıntı. Lan bizimkiler aşağı koşuyor oğlum. Beyler sakin. Bu taraf ne durumda? Buraya saldıran var mı? elli kişi girmiş buraya. E geçemeyeceğiniz ki oğlum siz buraya. İmkansız bunların buradan geçmesi şu an. Surun üstündeki adamlarımı hadi okçular vurup indirebilir de. Kapıyı da geçemeyeceğiniz. Ben de biraz işe yarayayım. Balta malta atayım bari ya. Kalkan tutuyorlar gerçi de. Olsun. Belki birine denk getiririz aradan.
Full kalkanlara geliyor lan. Birini vurdum. Birini daha vurdum. Yok tamam, baltaları mındar etmeyelim. Bir yere varamayacağız. Böyle boş balta atarak. Bak bak arkada okçular da var. Buradan geçmesi imkansız bunların ya. Öldü bunlar. O iki yüz tane okçu da kılıcını çekip gelsin, direkt ölecekler. Bak heh, bizimkiler de geri çekiliyor. Aslanlarım benim. Çekil çekil, boş ver. Bak adam gelince geri şey yaptılar. Oğlum geri çekilseydiniz daha iyiydi ya. Aç bakayım şurayı, ne oluyor ya? Hayırdır lan? Oğlum bizim kafamıza taş atmayın ha. Yukarıdakiler. Beyler beni iteklemeyin, dur. Bu gelenler okçular mı lan? Olabilirler belki. Yok abi imkansız, bunlar buradan geçemez. Mümkünatı yok. Çok az hasar veriyorum ama hiç önemli değil. Allah! Tam nişanlamadan saldım yanlışlıkla. Biraz şey oldu ama sıkıntı yok. Bak hemen merdivenden çıkmaya çalışıyor. Çakala bak lan. Bak okçular geldi. Öldünüz ki şimdi. Siz bizim piyadeyle kapışamazsınız oğlum. Destek geldi yalnız. yüz kırk üç tane daha okçu gelmiş. O biraz sıkıntı çıkarabilir. Önemli değil. Biz bu savaşı kesin alırız. De doksan üç ölü ne oğlum ya? Garnizondan asker kalmadı. Benden on dört ölü var. Hocamızdan otuz. Çok öldük ya. Abi surların çok çabuk onarılması ve geliştirilmesi lazım. Burayı şimdi savunuruz da bir sonrakine ne olur bilmiyorum. Aç lan arayı. Aç. Bortu'yu kestim. Bortu indirildi. İndir o silahı, benim canımı sıkma. Biraz keseyim de bizim adamlara moral gitsin ya. Ata vurma lan. Atı da ittiriyorlar bak.
Bunlarla meydanda kapışsak var ya, bunlar bizim içimizden bir geçermiş. Adamlar kaliteli şimdi, yalan yok. Bir de full atlı okçu. En az var ya bu beş yüzlük orduda iki yüz elli tane atlı okçu var en az. Muhtemelen daha fazla da. Köşede kaldım ya. Beni bir salsanıza ya. Devam beyler, devam. Tamam, dandik askerler gelmeye başladı. Atıma vurma. Var mı lan başka delikanlı? Ne yapıyorsun lan sen burada? Var mı lan başka alacak burayı? Hadi gelin de alın bakayım hadi. Nasıl alacaksınız bir göreyim hadi. Sen karaktersin yalnız, gel. Seni ben bir şişleyeyim. Arkada okçuların sıkıyor bak. Öldün ki sen. Milisler geliyor. Ben içeri geri çekileyim. Allah. Beyler ben geldim. Selamünaleyküm. Ne durumdayız? Güzel. Düşman ordusunu paket ettik. Dışarı mı hücumlasak acaba? Daha mı rahat olur? Kaç kişi kestik karşıdan? Koş, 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 koş. Çık abi dışarı. Oğlum kapıdan değil, mal mısınız? Sur kırık zaten. Şuradan çıksaydınız ya. Neyse bunlar da kapının arkasına dolanır şimdi. Hemen hemen aynı şey işte. Çok sıkmayın, yavaşla. Oğlum piyade olarak da çok okçusu varmış lan bunların. Bunlar acaba şehre saldıracağız diye mi böyle full okçu toplayıp geldiler? Nereye kaçıyorsunuz oğlum? Ne oldu? Artistlik yaparken iyiydi hani kaleyi alıyordunuz, ne oldu? He? Kesebildiğimi keseceğim. Bir daha uğraşmak istemiyorum bunlarla çünkü. Kaç kişi kaçınca bir daha anasını satayım hepsi kaçıyor. İndirebildiğimi indireyim de. Onu da öldürüyorum zaten.
Buradan mı kaç? Onusunu satayım. Hepsi kaçıyor ya. Bir kişi daha indirdim son anda. Çok öldü adam. Aa, hepsini paketledik, tamam.
I give up.
Thanks for your help.
I don't think we have.
You too again.
Bizim orduyu da paketlemiş bunlar.
You arrived just
Oo, baya birinde esir almışlar. iki yüz bir asker ver abi hepsini. Ver hepsini. Kaleye koyarız, yanımıza alırız, bir şeyler yaparız. Tutsakların hepsini ver. Hepsine bir ayar çekeriz şimdi. Çakallara bak lan. Çok sağlam bir zırh gördüm en üstte. Çok şekil duruyordu, bir bakacağım. Yerleşkeye bir geri dön. Dur şimdi. Öncelikle ee, şeye bir girelim. Bekle. Garnizondan çok ölen var da. Lan. Manyak mı oğlum bu? Niye çıktı şeyden? Neyse dur. Öncelikle kaleye git. Zindana git. Tutsakları yönet. Büyük salağı at buraya. Bunların hepsini bana geri ver. Bayağı bir esir aldım. Bu geriye kalan şeylerin hepsini satacağız şimdi esirlerin. Tutsakları bir temizleyelim. Hop. yirmi dört bin buradan aldım. Şimdi kaleye tekrar git. Garnizonu yönet. seksen dokuz kişi kaldı içeride tabi. Hatta bekle. Garnizondan önce şu acemi dandik en dandik askerleri bir at hepsini. Bunları bir at. Bunların hepsi gitsin. Geriye kalanları içeriye atabiliriz. on üç asker gelişiyormuş. Bunları da şöyle bir geliştirelim. Şimdi garnizonu yönet. Heh. Kaç kişi var? elli bir piyade, yirmi dokuz menzilli diyor. Şimdi şu düşük seviyelilerin hepsini bir al. Kuzey at, atlıları falan filan var. Onları bir al. Kaç oldu içerisi? yüz kırk bir kişi, otuz dördü menzilli. İmparatorluk Finlandiya şeyi. Batanya Savaşçısı. Menavliaton. Arbaletçi. Kervan muhafızları. Öncüler. Sturgiya kervan muhafızı. Seçilmiş kurt var. Safyaran var. Bunu al. Göl sıçanı. Kız kardeş. Batanya atlısı. Menavliaton. Elit Gürcü. Lejyoner. Safyaran. Kataprakt.
Bunu da al. Bunları bilerek şimdi içeriye atıyorum. Eşimize veya kendimiz sonra işte bir daha saldırı gelir zaten muhtemelen buraya. Asker toplamasını da kapatacağım. iki yüz kişiyi geçecek zaten. Şu elimdeki fazlalığın hepsini buraya bırakacağım. Çok piyade oldu içeride. Tek sıkıntı o. Ama milisler okçuya dönüşecek artık yani. Şu on tane avcıyı versem. on avcıyı vereyim. on bir avcıyı. Eğitimli okçuyu al. yirmi üç tane Sturgi askerini vereyim. Benim de biraz piyadem azalsın. Çok piyade var. Varyaklar dönüşecek. O yüzden mızrakçıları atacağım. Zırhlı imparatorluk atlısını da at. Tamam, full Sturgi askeri kaldı. iki yüz yirmi yedi diyor. İçeride iki yüz otuz üç kişi oldu. Erzak sıkıntısı çıkarmazsınız inşallah. Dandik askerleri ver bana. Köylüleri. Köylüleri de çıkaralım. Yağmacı falan filan diyor. Yağmacıyı ne yapacağız? Bunları da atacağım şimdi. Var mı başka bir seviye dandik köylü? Yok. Tamam da bekle. Bunları da bir at gitsin. E şimdi nerede aga? Benim ordumda değil miydi bu adam? Heh, bekle. Gel bakayım.
It's
Sana da bir asker vereyim ben. Az bir şey yeri var. Bende ne fazla hala? Atlı bayağı fazla olmuş. Sana biraz atlı verelim. Druznikler falan filan var. sekiz tane deneyimli eşkıyayı al madem sen. altmış dört atlı. Biraz da piyade vereyim ben sana. Azıcık da baltacı vereyim. Tamam. doksan bir piyade, elli menzilli, altmış dört atlı. Gayet iyiyim. Eşimize de yirmi bir menzil, kırk bir atlı, seksen dört piyade. Tamam, o da gayet iyi askerleri. Şehri de güçlendir. Dur. Onu versen bana şu. Kim o? Ulman. Ver onu da içeriye atalım. Çok güzel dövdük. Çok güzel dövdük. Ama kesinlikle buranın çok hızlı gelişmesi lazım. Bir. İkincisi hemen şuranın asker toplamasını kapatıyorum. Gersegos Kalesi'ni niye hala ben görüyorum? Ben bu tımarı vermedim mi oğlum? Bir saniye lan. Kafam döndü, dur. Kale hala bende. Ama kaleyi vereceğim ya. Kaleyle uğraşmam ben. Kaleyi bağışlayalım. Aa, save'e döndük ya, doğru. En son save'e döndüğümüzde şey oldu. Liderlik ne veriyor? Piyade tutsakları birliğe katma oranı, süvariler için artı on ortak tecrübe. Menzilli tutsakları birliğe katma oranı. Düşmanla karşılaşmaya gönderilen askerlere yüzde yirmi tecrübe.
Kuşatma bombardımanı askerleri yüzde elli ölme yerine yaralama ihtimali. Kuşatma bombardımanları sırasında alınan ölümcül yaralar yüzde otuz atlatma ihtimali. Topal bir at, atı boş ver ya. Adamlar daha önemli. Tamam, buraya tekrar milis gelecek şimdi. Ee, garnizon birlik gideri üç bin yedi yüz mü? <laughs> İkisinin toplamı üç bin yedi yüz. Kenti yönet dedik. Buranın sadakati eksi iki diyor şu an. Ufak ufak yükselecek bu ya. Yerleşke sorunu falan onlar gider. Güvenlik falan da artar şimdi. İçeriye hayvan gibi şey koyduk zaten. Milis de üretilir. Garnizon asker toplaması kapalı. Abi şuradan ben tımarlardan oradaki yeri vereceğim kalemi. Tımarlar. Baltakent değil. Şu kaleyi bağışlayacağım abi. Kim alacaksa alsın burayı. Seninle ilişkim kaç? yüz. Sen ne kaç? yüz. O zaman çekimserim. Tamam. Benim tek yerim burası kalsın. Çünkü bir kalem ali alırsa yakından bizimkiler bana verirler muhtemelen. Şimdi Han'da dur, şu herifi ben zindana atmadım galiba. Şu adamı salla zindana. Tutsakları da ver. Allah, lordlara çektim galiba biraz. on bir kişi tutsak. Kendileri kaşınlar. Bunları sattık. Ticarete bir gir bakayım. Yiyecek problemimiz zaten hiç yoktu. Burası zengin bir şehir. Baksana abi, yiyecek dolu şehirde. Loot'u ben bir satayım şöyle bir. Çok da gerçi dur, bütün loot'u satalım. Bekle. Bütün loot'u satmadan önce zırha bir gel bakayım. Zırhlarda bir sağlam bir gövde zırhı çıktı gibi gördüm ama. Bak şu. kırk altı on dört on dört gayet iyi. Kavul zırhını o kadar ya üstümdeki zırhı değiştirmeyeceğim de. kırk altı on dört on dört gayet iyi. Bunu birine verelim. Siga'ya versem mi acaba? Aslında eşime versem daha iyi olur da eşime veremiyorum yanımda olmadığı için. Siga'ya bunu verelim. Abimize de Siga'dakini versek. Yok, ondaki iyiymiş ondan. Miğferlerde kaçlık var? Maksimum otuz birlik var. Tamam, başka da bir şey yok. Gerisi çöp. altıya altı falan. Bendeki kaç? Ben ne giyiyorum? Bendeki on yediye yirmi üç. Bendeki bayağı iyi. Bendeki bayağı bayağı iyi. Tamam, geriye kalan loot'u bir sat bakayım. Alabilecek mi? Eksi on iki bin. Hiç problem değil. Mekan bizim zaten. Sat bakayım her şeyi. Evet, eksi yüz binmiş. Problem. Geri çek. Şöyle yapalım. Çer çöpü bir sat. Buradan şu soylu bineklerini de kitlesem mi acaba? Kitleyeyim dursun ya.
Geri kalanı sat. Zırhlar dursun bir. Silahları sat. Parası bitti, tamam. Zorlamayalım. Gider Tiyale falan satarız. Yakında şehir var. Benim köyüme saldıran puşt kim? Onu bir döveyim ben. Haraç vermeyi kabul edersek mi? Haraç falan vermeyeceğiz oğlum. Bizimkiler reddetmiş galiba zaten. yüzde doksan beş destek diyor. Nüfusum var ya, yüz beş basarım. Seninle ilişkimiz kaç? yüzmüş zaten. Boş ver o zaman. on dört bas. Basmasam da olurdu gerçi lan. Madem yüz. Bırak lan köyü. Push herif. Tamam, bizimkiler Batanya ile savaşa girmiş. Vallahi Batanya çok terste kaldı be şimdi. Şimdi de Batanya terste kaldı yani. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.